Herkese selamlar. C plus plus eğitim setimizin yirmi dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte tekrardan iç içe döngü mantığını son bir kez olarak üzerinden geçip tamamlamış olacağız. Şimdi iç içe döngü mantığını çok iyi anlamanızı istiyorum. Evet, geçen derslerde iç içe döngüyü kullandık çok kez. Mantığını da size anlattım. Son bir kez daha iç içe döngü mantığını, bir algoritma kurarken iç içe döngü kuracağınızı nasıl anlayacağınızı anlatmak istiyorum. Şimdi bakın, elimizde şöyle bir yapı olsun. Diyelim ki yan yana üç kez hello C yazacağım. Fark etmez. üç değil dört olur. Tamam mı? Bu size kalmış. Yan yana tekrar eden bir yapı var. Ve altında alt çizgiler var dikkat ettiğiniz gibi. Değil mi? Bakın, bu bir for döngüsüdür. Niye? Çünkü ne demiştik? Nerede çokluk, nerede tekrar, nerede artan ya da azalan bir ifadeyle giden bir yapı varsa bu for döngüsüyle yapılacak demiştik. Değil mi? Tamam. O zaman nerede tekrar varsa for döngüsü kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Bakın, burada üç adet tekrar var ve bir çizgi var. Ve diyorum ki bu yapıyı da mesela dört kez tekrarlatsın. Alt alta. Bak şöyle. Alt alta dört kez de tekrarlatmak istiyorum. Bu yapının aynısı. E, o halde bakın, yan yana bir tekrar varken ve bir de alt alta giden bir tekrar varken o zaman bir for daha kullanmam gerekiyor. Çünkü hem yan yana götüreceğim onu hem de alt alta dört kez bu yapının aynısını yazacağım. O halde iç içe for kullanmam gerektiğini böyle anlayacağım. Önce sütun olarak tekrar eden bir yapı var. Bakın üç kez üç tane üç kez yan yana yazılmış. Sonra satır olarak tekrar eden bir yapı var. O halde ben şurada algoritmayı kurarken iki adet iç içe for kullanmam gerektiğini anlayacağım. Şimdi hızlı bir şekilde şurada kodlarımı yazayım. Ondan sonra size açıklamamı yaparım tekrardan. Burada variable'larımı oluştururken short int dedim. Ne için short kullandım? Çünkü artı otuz iki bin ile eksi otuz iki bin arasındaki değerler için short kullanmak yeterli. Aksi halde integer'ın kendisi iki milyar ile eksi iki milyar arasındaki değerleri alır. Gerek var mı? Şu an kullandığım programda hiçbir variable'ımın artı iki milyarla eksi iki milyar arasındaki bir değere ihtiyacı yok. O halde artı otuz iki bin ile eksi otuz iki bin arasında sıkıştırmak için short'u kullandık. Tamam, I ve J adında iki adet variable oluşturdum. Çünkü iç içe döngü kurmam gerektiğini bu problemde anladım. Şimdi birden başlayarak dört satır alt alta bakın bir döngü kurdum ve dedim ki hello C plus plus yaz. Ve her seferinde bir alt satıra geçsin. Backslash n. For'dan sonra eğer tek bir satır kullanacaksam küme parantezlerine ihtiyacım yok demiştim geçen derslerde. Hatırlıyorsunuz. Şimdi nasıl bir şey elde ettik onu görelim. Bakın dört adet hello C plus plus, hello C plus plus, hello C plus plus geldi. Demek ki şuradaki hello C plus plus'ı bakın bir, iki, üç, dört kez alt alta yazdık bakın. İlk for'umuzu oluşturduk. dört kez alt alta yazdık. Ancak ben sadece dört kez alt alta yazmasını istemiyorum. Ne istiyorum? Bir de yan yana üç kez yazdırsın. O halde yan yana da yazdırmak istiyorsam hemen küme parantezlerimi artık açıyorum. Şurada tekrardan bir for döngüsü oluşturacağım. Bu for döngüsünde j variable'ımı oluşturacağım ve j variable'ımı birden başlatacağım.
Şimdi bakın, dış for'u küme parantezlerine aldım artık. Niçin? Çünkü artık tek bir satırdan daha fazla bir satır içerisinde komut olduğu için. Şimdi C variable'ımı birden başlattım ve C küçük eşit üç diyene kadar yan yana yazdırdım. Neden? Çünkü bakın, burada yan yana bir yapıya da ihtiyacım var. Yani sütunsal bir yapıya da ihtiyacım. Bakın, yan yana bir, iki, üç kez yazdırmam gerektiği için C'yi birden başlatıp üç küçük eşit deyinceye kadar C plus plus diyerek arttıracağım. Şimdi nasıl bir sonuç elde edeceğim? Şu şekilde bir sonuç elde edeceğim. Ancak benim istediğim sonuç bu değil. Niçin bu değil? Ben istiyorum ki yan yana şöyle aralarında bir hyphen, yani Türkçe tire olsun. Yani şuraya geleceğim. Bir hyphen olsun aralarında. Daha sonra bakın, şurada kafanız karışmasın diye küme parantezlerini alacağım. Çünkü for nerede başlıyor, nerede bitiyor anlamanızı istiyorum. Şuradaki iç for şu. Sonra dış for'a geleceğim ve cout ile şu şekilde tirelerimizi atacağız. Yani şuradaki hyphen hyphen hyphen'ları, alttaki çizgileri görüyor musunuz? Attıktan sonra bir alt satıra inmesi için, artık bu yapının tamamlanıp bir alt satıra inip yine bu yapının aynısını kurmak için burada backslash n dedim. Çünkü dedim ki bir alt satıra in. Gözlemleyelim. Bakın, hello C plus plus hyphen hello C plus plus hyphen hello C plus plus. Bakın burada ne var? Burada alt tire var. Ancak yanında var. Yanında olmasını istemiyorum. Yanında olmasını istemiyorsam şöyle backslash n'i şuraya bırakacağım. Ve şurada da bir boşluk bırakayım ki daha güzel görünsün. Evet. üç adet hello C plus plus'ı yan yana yazdırıp hyphen'larımızı attık. Ancak şuradaki çizgilerimiz az. Şöyle biraz daha bırakalım. Görsel olarak güzel olmasını istiyorum. Biraz daha bırakacağız gibi. Güzel. Bakın, üç adet hello C plus plus yazdıktan sonra bir alt çizgiyi vurduktan sonra bir alt satıra indi. Ancak şurada en sonda, şurada en sonda bir hyphen işareti daha var. Ancak biz sadece şuradaki metinlerimizin arasına eklemek istiyoruz. O halde şurada geleceğim. Diyeceğim ki ben buradaki hyphen'ı bir koşula bağlayacağım. Ve diyeceğim ki C'im üçe eşit olmadığı zamanlarda bu hyphen'ı at. Yoksa atma. Şuradaki hyphen'ı siliyorum ve diyorum ki sonuncusuna, şimdi C birden başlayıp iki, üç diye gidecek ya. Sonuncusu değilse şu hyphen'ı bırak. Eğer sonuncusuysa hyphen'a gerek yok. Kontrol edelim. Evet, bakın şuradaki birincisiyle ikincisinin arasında attı, ikincisiyle üçüncüsünün arasında attı ama üçten sonra tekrar bir hyphen kullanmadı. Benim istediğim neydi? üç kez yan yana, bir de dört kez alt alta yazması. İstediğim şu görüntüyü elde ettim mi? Elde ettim. Şimdi ne yaptığımızı anlatma zamanı. Şurayı bir temizleyeyim.
Şimdi if'ten sonra tek bir satır yazacağı için küme parantezine gerek duymadım. Aksi halde şuradaki küme parantezlerinden birini if'e açmak zorundaydık. Ama if'ten sonra sadece tek bir satır işleteceğim için küme parantezlerine ihtiyaç duymadım. Güzel. Şimdi ben bu görüntüyü nasıl elde ettim? Tek tek bakalım. Şimdi şöyle kalemi alayım. Bakın i birden başlattım. bir küçük eşit midir dörtten? Bakın şurada i bir için. Tamam mı? i bir için. bir küçük eşit midir dörtten? Evet. Demek ki şu dış for'umun içerisine girdi. Geldik. Sonra iç for'un içerisine. C bir değeri için bir küçük eşit midir üçten? Evet. Bunun içerisine girdi. Tamam. Şu for'un içerisine de girdik. Geliyoruz. Cout'la hello C plus plus'ı yazdık bir kez. Metni ifade etmek için şöyle text diyeyim. Text'imi yazdım. Tamam mı? Şu çalıştı. Geliyorum. C üçe eşit midir? Değil değil mi? C değerim bir. bir eşit değildir üç olduğundan hyphen'ı at. Bakın metnimin arasına şu hyphen işaretini attık. Sonra şimdi C plus plus diyor. C'yi tekrar geldik. C değerim ne artık? C değerim iki. Çünkü C plus plus deyip C'yi bir arttırmıştım. İç döngünün içerisindeyiz hala. iki küçük eşit midir üçten? Evet. O zaman şuradaki iç for'um bir kez daha çalışacak ve gelecek hello C plus plus'ı yazdıracak. Güzel. Metnimi yazdırdım. Text'imi yazdırdım. Ve geleceğim. iki, burası C iki değerinin eşit olduğu için, üç olmadığı için tekrardan şu hyphen'ı yazdıracak. Bakın hyphen'ı yazdırdı. Güzel. C plus plus. C'min değeri artık ne? üç. üç küçük eşit midir üçten? Şöyle C için üç diyelim. üç küçük eşit midir üçten? Evet. İç for'umun içerisindeyiz hala. Ve geldi metnimi yazdırdı. Güzel. Sonra C değerim üç olduğu için bakın sadece üçe eşit olmadığı zamanlarda hyphen'ı yazdır demişim. C üçe eşit değilse hyphen'ı yazdır demişim. E ama C üç oldu. üç olduğu için şuraya hyphen yazmadı değil mi? Böylelikle hyphen'ı sonuncusuna, şuradaki son elemana yazdırmamış oldum. Yani eğer buradaki üç değil de dört olsaydı ben buraya dört diyecektim. Şurası beş olsaydı şuraya beş diyecektim. Eğer buraya dışarıdan değer giriyor olsaydım, yani number gibi bir değer olsaydı şuraya number diyecektim. Tamam mı? Yani girdiğim son değere eşit olmayıncaya kadar hyphen'ları yazdır. Sonuncusunda yazdırma. Bakın algoritma işte burada gücünü gösteriyor. Tamam mı? Yani diyelim ki dışarıdan number adında bir veri aldık kişiden. Bakın şöyle cin c input number dedik. Şurası number olduğunu hayal edin. Ben gelip şuraya if'in içerisinde c number'a eşit değilse hyphen'ı yazdır diyeceğim. Çünkü diyelim ki kişi yedi değerine girdi. yediye eşit değilse, yani sonuncusuna hyphen'ı atmasını istemiyorum. Tamam mı? Güzel. Sonra geldik. C değerimin kaç oldu? dört oldu. dört küçük eşit midir üçten? Hayır. O zaman buradaki iç döngü sonlandı. Bak iç döngü sonlandı. Çünkü C üçten küçük değildir. Güzel. Sonra bu dış for'umun gücünü göstereceğim bakın size. Geldim bir backslash attım. Dedim ki buradan bir alt satıra geç dedim. Dikkat edin. Sonra şöyle hyphen'ları bırak dedim. Sonra bir backslash n daha. Sonra bir alt satıra geç. Güzel. Burada artık i plus plus'ım çalıştı ve tekrardan dış for'a geldi. Artık i variable'ımın içerisindeki değer ne? iki. Değil mi? Artık i variable'ımın içerisindeki değer iki. iki küçük müdür? Küçük eşit midir dörtten? Evet. Bakın Dış for'dan hala çıkmadık. Tekrar iç for'a geldik. Şimdi iç for'da ne oldu? Artık C'im tekrardan birden başlayacak. Doğru mu? C birden başlayacak. bir küçük eşit midir üçten? Evet. O halde tekrar girdi. Metnimi yazdırdı. Ve şurada bir olduğu için C değerim üçe eşit olmadığı için bir hyphen değerini attı. Sonra geldi. Hala iç döngüdeyiz. C iki için tekrardan çalışacak. iki küçük eşit midir üçten? Evet. O halde geldi tekrar metnimi yazdırdı. C değerim üçe eşit olmadığı için hala iki olduğu için bir hyphen yazdırdı. Ve geldi. C değerim bir arttı. Artık C değerim üç. üç küçük eşit midir üçten? Evet. Tekrardan iç döngünün içerisindeyim. Metnimi yazdırdı. Ancak üç olduğu için ben üçe eşit değilse hyphen'ı yazdır dediğim için şu if çalışmadı. If çalışmadığı için geldi. C değerim dört oldu. dört küçük eşit midir üçten? Hayır. Bakın şu iç for'dan çıktık. Güzel. Tekrardan şu dış for'un içerisindeyiz. Cout ile şöyle hyphen'ları yazdırdık. Backslash n demiştik. Şöyle bir alt satıra indi. Sonra bir alt satıra daha inecek. Bakın şurada bir backslash n daha var. Bunu yazmamızın sebebi de bu. Tamam. Artık i plus plus. I'min değeri ne? üç değil mi? Demek ki i variable'ımın artık değeri üç. Şimdi i üç için yine aynı şeyleri yapacak. C bir, C iki, C üç ve C dörte bakacak. dörtte de zaten iç döngüden çıkacak. Yani yine şuradaki metin hyphen, metin, hyphen, metin, sonra hyphen'ları yani alt çizgileri, underline dediğimiz bu alt çizgileri bırakacak. Güzel. Böylelikle geleceğiz. Artık i değerimin dörte eşit olduğu durum için bakın. dört küçük eşit midir dörtten? Evet. Yine çalıştıracak. O zaman yine metin, hyphen, metin, hyphen ve şöyle alt, şuradaki alttaki hyphen'ları da çizecek. Güzel. Sonra i beş için bakacak. beş değerim bakın i variable'ımın değeri beş olursa beş küçük eşit midir dörtten? Şurayı beş olduğunu düşünün. beş küçük eşit midir dörtten? Hayır. Dış for'dan da çıktık. Böylelikle sadece bu yapıyı dört kez kurmuş olduk. Güzel. Şimdi burada anlamanızı istediğim şey, bakın yan yana hello C üç kez yazdıracaksak bakın iç for'u üç kez döndürüyoruz ve burada bir algoritma daha kuruyorum. Diyorum ki benim şurada bir metnim var. Şöyle hyphen, metin, hyphen, metin. Ancak şuraya da hyphen gelmesini istemiyorum bak. Şurada bir algoritma daha kurmam gerekiyor ve içerisinde bir koşul yazıyorum. Diyorum ki sonuncu değeri eşitse, bak burası üç ise burada hyphen'ı bırakma. Bakın üçe eşit olmadığı sürece bu komutu çalıştır diyorum. C variable'ı üçe eşit değilse. Ha, siz bana diyebilirsiniz ki dışarıdan değer girilseydi ne olacak? Bakın dışarıdan değer girdiğimi varsayın. Bakın number adında bir variable oluşturdum. Diyorum ki enter a number. Şurada number'ı girsin. Şuradaki üç değeri değil de number değerine küçük eşit oluncaya kadar. O halde şuradaki üç değerini number ile değiştireceğim. Ve böylelikle sonuncusuna şu hyphen bırakmayacağım. Diyelim ki burada altı tane metin istiyorsam, altı tane yan yana metin istiyorsam şurada altıdan sonraki şu hyphen'ı istemiyorum. Bu yüzden şöyle göstereyim ben size.
Bakın illaki yan yana üç tane yazacaksınız diye bir şey yok yani. İç döngünün mantığı bakın. altı tane istedim yan yana. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hello C yazdırdı. Ama altı tanenin sonunda şuraya bir hyphen yazdırmadı. Doğru mu? altı tekrar ve satır olarak dört tekrar. Niye? Çünkü dış for'um hala dört. Dış for'um dört olduğu için tekrar sayım da dört oldu. Ha, burayı da number diyebilirdim. Kafama göre bak altı taneye kadar dış döngü, altı taneye kadar iç döngü. Böylelikle altı tane yan yana, altı tane de satır oluşturacağım. Yani altı satır altı sütun oluşturmuş gibiyim diye düşünün. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane hello C yazdırdı. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane alt satırda yazdırmış oldu. Bu bizim isteğimize kalmış. Bakın dışarıdan da alabilirdim. Ve burada diyorum ki bakın C variable'ım number'ı altı dedim ya, altıdan sonra şu hyphen'ı bırakma diyorum. Tamam mı? Bu, bu yüzden şuradaki hyphen'ı yok etmenin bir algoritmasını kurmam gerekiyordu. Sonuncu değer neyse onun ona bırakma artık demiş oluyorum aslında. Tamam mı? Tekrar gelelim. üç, üç tane yaptığımızı varsayın. Şurası dört, yine şurası üç olduğu durumu hayal edin. Şurası üç. Şimdi bakın iç döngüde ne yapıyorum? üç kez çalıştırdım ve üçüncüsün üç, üçüncüsüne eşit değilse, C üçüncüsüne eşit değilse hyphen'ı bırak. Eğer üç ise yani sonuncusuysa hyphen'ı bırakma demiş oldum. Ve şöyle şu kısmı oluşturdum. Sonra gelip cout ile şu hyphen'ları alt alta şöyle dizdim. Tamam mı? Ama bunu nerede yaptım? Bunu dış for'da yaptım. Niçin? Çünkü buna dört kez ihtiyacım var. Şöyle kontrol edin. Bak şunları bir sileyim. Şu number'ı tekrardan bir sileyim. Tekrardan çalıştırayım. Bakın bir, iki, üç, dört kez bu hyphen'lara ihtiyacım var. O halde benim bunu iç for'da yapmam saçma olur değil mi? Çünkü iç for sadece yan yana olan kısımları yapmak için. Yan yana, yan yana tekrar eden yapıyı kurmak için iç for'u kullanırım. Dış for ise alt satırlarda ve alt satırlarda benim dört kez hyphen'a ihtiyacım olduğu için, bakın bir, iki, üç, dört kez hyphen'lara ihtiyacım olduğu için o halde bunları dış for'da yaparım. Bu yüzden bunu dış for'un içerisine aldım. Sonra geldik işte dış for'um tekrar çalışıyor. iki oluyor, üç oluyor, dört oluyor. Alt alta olan yapıları kuruyor ve tekrardan iç for'a her seferinde bakın i variable'ını her seferinde arttırdığımda tekrar iç for'un içerisine giriyor değil mi? Ve böylelikle tekrardan yukarıdaki şu yapıyı kurmuş oluyorum bakın. Tekrardan i variable'ını arttırdığımda içerideki for'a tekrar girecek ve c değeri her seferinde kendini resetliyor, doğru mu? Bakın her seferinde c değerim bir olup kendini resetliyor ve üçe kadar gitmeye çalışıyor. üçe kadar bakın bir, iki, üç. Tekrardan C kendini resetliyor. bir, iki, üç oluyor ve C kendini sürekli resetliyor burada iç döngüde. Tamam mı? Evet. Yani sizden bir problem istendiğinde yan yana alt alta götürmeniz istendiğinde iç içe döngü kullanacaksınız değil mi? İç içe döngünün bir mantığı vardır. Buna ihtiyacınız var. Evet, bu derslik bu kadar yeter. İnşallah iç içe döngünün mantığını anlayabilmişsinizdir. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.